Serisi T Y T'nin cevap anahtarını, geometri sorularını çözeceğiz. Ee, ilk sorudan başlıyorum. İlk soruyu buraya yazmışım. Şimdi buradaki e, yolumuz x artı otuz, x artı kırk iki, x artı on sekiz verilmiş. Toplarsam e, ne yapar? üç x artı kaç olur arkadaşlar? doksan mı? üç yüz altmış, şurası iki yüz yetmiş, x'imiz ne olur? doksan. Benden şu e, yolun aradaki açı istiyor. O da doksan otuz daha ne yapar? yüz yirmi olacak. Evet, diğer bir soru. Ee, şöyle tahtaya bir tane açı çizmiş Sinem hocamız. Şurayı yüz otuz vermiş. Diyor ki şunun açıortayıyla bunun açıortayının arasındaki açı hangisi olabilir diyor. Yani ya burayı istiyor ya da burayı istiyor. Şimdi ben buraya A A dersem, B B dersem iki A, iki B ve yüz otuzun toplamı e, ne yapacaktır? üç yüz altmış. Buraya kaç kaldı? iki yüz otuz. Burası yüz on beş. O zaman e, A ile B'nin toplamı zikzaktan dolayı burası yüz on beş, değil mi? A artı B'den dolayı. E, şıklarda yüz on beş yok. O zaman yan tarafı ne yapar? E, altmış beş kalır. Cevap altmış beş olacak. Yani şu iki şıktan biri olması gerekiyor. Evet, diğer bir sorumuz. Burada katlama yapılmış şöyle. Katladığım için şu kenar bu kenara gelir. Bu kenar şu kenara gelir, değil mi? Şu açımız şuraya gelir. Ee, soruda demiş ki şu ikisi eşit ve şu iki kenar eşit demiş. X'imiz ne olur? Tepe açısı otuz altı ise ikiz kenarlara ne kalır? yüz seksenden otuz altıyı çıkarttık. yüz kırk dört ikiye böldük. yetmiş iki yetmiş iki. Değil mi? Ters açıdan burası ne olur? yetmiş iki. Aynı şekilde burası ikiz kenardan yetmiş iki. Buraya yine otuz altı mı kalır? Burası otuz altı ise o zaman burası yine katlamadan dolayı buraya gelmiş bu açımız otuz altı olur. Benden x açısını istiyor. Bakın şurası yine katladığım için açıortaydır, değil mi? Peki otuz altı arkadaşlar, otuz altı daha ne yapar? yetmiş iki, buraya yüz sekiz kaldı. O zaman şu x'ine yine otuz altı mı kaldı? Yani on sekiz on sekiz olur. Ee, yetmiş iki açımız iki iç bir dıştan x artı on sekiz yetmiş ikiden yetmiş ikiden on sekizi çıkarsak ne kalır? Ne kalır arkadaşlar? altmış dört mü kalır? altmış dört, elli dört.
Elli dört.
elli dört kalır. Yani cevabımız elli dört oldu. Evet, geldik diğer bir soruya. Yine katlanmış bakın. Katladığım zaman şu açı nereye gelecek? Şuraya gelecek. Şu açı ortay olacak. Bu açı ortay olacak. Benden x artı y'nin toplamını istemiş. Anlamadığınız yerde yine sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi burada e, ben buraya A A dersem, şuraya B B dersem, e, A artı B artı altmış iki yüz seksen midir?
Evet.
Şuraya kaç kalır?
yüz on sekiz mi kalır? Öyle değil mi?
Evet.
Peki benden x istiyor ya. X'imiz şurası yüz seksen, burası yüz seksen ise x artı y bulmak istiyorsam ben bakın ee, şurası x'imiz yüz seksen eksi iki a'dır. X dediğim yer yüz seksen eksi iki a'dır. Y dediğim yer de yüz seksen eksi nedir? iki b'dir. Taraf tarafa toplarsam burası üç yüz altmış eksi iki a iki b midir? Yani şöyle yazalım. A artı B'miz e, bulursak eğer sor, soruyu çözmüş oluruz değil mi? Şurada A artı B'yi kaç bulmuştum ben? yüz on sekiz. iki ile çarparsam iki yüz otuz altı mı? üç yüz altmıştan iki yüz otuz altıyı çıkarttım. Ne kaldı? Ee, yüz yirmi dört mü kaldı? Değil mi?
Evet.
Evet, cevabımız yüz yirmi dört olacak. Diğer bir soru da yine katlama sorusu. Yine şöyle katlamışım. Ee, şurası, bakın şurası şuraya gelmiş ve bu buna paralelmiş. Buraya kırk sekiz vermiş. Diyor ki benden x açısı kaçtır diyor. Bakın katladığım için burada e, şurası açıortay oluyordu değil mi? Burası da açıortay oluyordu. Dolayısıyla bu x'imiz buraya geldi mi? Bu buna paralelse, burası kırk sekiz ise burası kırk sekiz, yani yirmi dört yirmi dört olur. doksan yirmi dört, bura doksan olması için şu x'i buraya ne kalır? altmış altı kalır. Yani cevabımız altmış altı olacak. Şurada ise bir tane kuş buradan yüz metre uçmuş, sonra uçuşa geçmiş şuradaki ağacın tepesine doğru. yüz otuz vermiş, yüz elli vermiş burayı. Bizden şurayı istiyor, x istiyor. Bakın şurayı çizdim, şurayı da çizdim. Şurası on ya, burası on olur. Buraya yüz, kaç kalır? yirmi kalır. Ee, şurası yüz, burası yüz olur değil mi? yüz elli ise buraya ne kalır? elli kalır. Burası yüz yirmi idi. beş, on iki ne üçgeni var? on üç. Yani sıfırı silmiştim, tekrar yazdım. Demek ki cevap kaç olacak? yüz otuz olacak. Şurası yüz otuz birim. Evet, geldik diğer soruya. Diğer soru arkadaşlar kareli. Şuradaki kareleri sayarsak, bakın şöyle dikme çizdiğim zaman bu üç birim, dört birim, buraya kaç birim kalır? beş birim. Şurası beş birim, burası on iki birim. Kareleri saydığınızda burası on üç olur. Şurası yine e, altı birim, şurası sekiz birim, buraya on birim kalır. Yani üçünün toplamı beş, sekiz ve onun toplamı ne yapar? yirmi sekiz birim olur. Şu üç tane e, çizginin toplamı. Diğer sorumuz, şunu kesmişiz, buraya yapıştırmışız. Bu üç, dört, beş üçgeni mi? Burası beş. Bu kare olduğu için bunun çevresini istiyor bizden. Burada Bakın şurası yedi. Burası on. Bak yedi, on, on yedi. Buraya kaç kaldı? yedi. Kaç oldu? yirmi dört, yirmi dokuz, dört daha kaç olur? otuz üç. Ee, altı daha kaç olur? otuz dokuz. beş daha kaç olur? kırk dört mü olur? kırk ne? kırk dört değil mi? beş, yedi daha kaç? on iki. on daha yirmi iki, yirmi dokuz, otuz dört, otuz sekiz, altı daha kırk dört değil mi? Cevap kırk dört olacak. Evet, burada ise e, bir tane kitabımız var. Bunu yan yatırıp bu şekilde çevirmişiz. Şuradaki açı istiyor. E, ben buraya A, A dersem bakın kitabın boyu iki A mıdır? Hani A'ya iki A olunca ne yaptık? otuz, altmış, doksandan A'nın karesi kaç olacak? otuz derece olacak. Yani x'imiz otuz derece olacak. Son sorumuzda ise şunu böyle kestik. Şuraya yan koyduğumuz zaman kapının genişliği neresi? Şurası mı? Bakın burası yüz yirmi ise burası yüz yirmidir. Şurası otuz, burası altmış olur. Şurası sekiz ise burası sekizdir. Demek ki burası kaç olacak? altmış sekiz birim olacak.